Merhaba. Bugün insan vücudunun sınırlarına odaklanıyoruz. İnsan bedeninin dayanıklılığı ne kadar geniş? Zorlu koşullar karşısında ne kadar süre hayatta kalabiliriz? Sıcak, soğuk, açlık veya oksijensizlik gibi ekstrem koşullarda insanın biyolojik sınırları neler? Bu soruların yanıtını bulmak için insanlık tarihindeki en etkileyici dayanıklılık hikayelerine ve bilimsel verilere göz atacağız. Hazırsanız insan bedeninin sınırlarını birlikte keşfedelim. Bölüm bir. Aşırı sıcakta hayatta kalma. İnsan bedeni otuz yedi derece civarındaki bir sıcaklıkta en verimli şekilde çalışır. Ancak aşırı sıcaklarda vücudumuzun baş etme gücü sınırlıdır. Çöl gibi sıcak ortamlar vücudumuzdaki suyu hızla tüketir ve susuzluk hayati bir tehlike yaratır. İnsan vücudu aşırı sıcakta terleyerek soğumaya çalışır fakat uzun süreli sıcakta bu mekanizmada yetersiz kalır. Asfalt üzerinde çıplak ayakla yürüyen çöl halkları veya çölde hayatta kalma mücadelesi veren bireyler, insanın sıcağa karşı direnç gösterdiği çarpıcı örneklerdir. Sıcak çarpması ve dehidrasyon gibi tehlikelerle başa çıkmak için gölge bulmak, vücudu nemli tutmak ve bol miktarda su tüketmek önemlidir. Aşırı sıcaklarda gölgede bile uzun süre kalmak hayati bir öneme sahip olur. Bölüm iki. Dondurucu soğuklarda hayatta kalma. Soğuk ortamlar, insan vücudunun dayanıklılık sınırlarını test eden bir başka ekstrem durumdur. Vücut, soğukla başa çıkmak için titreme ve damarların büzülmesi gibi mekanizmaları devreye sokar. Ancak uzun süreli soğuk maruziyeti, donma ve hipotermi risklerini doğurur. Vücut sıcaklığı otuz beş derecenin altına düştüğünde hipotermi başlar ve bu durum ölümcül olabilir. Ernest Shackleton'un Antarktika seferi, insanın soğuğa dayanıklılığının en bilinen örneklerinden biridir. Shackleton ve ekibi, Antarktika'nın dondurucu soğuklarında haftalarca hayatta kalmayı başarmışlardır. Kat kat giysi, yüksek kalorili yiyecekler ve fiziksel hareket bu tür soğuk ortamlarda hayatta kalmanın temel yollarıdır. Bölüm üç. Oksijen yetersizliğinde hayatta kalma, dağcıların mücadelesi. Yüksek rakımlarda hava inceldiği için oksijen miktarı azalır. Vücudumuz bu duruma uyum sağlamak için kırmızı kan hücrelerinin sayısını artırır. Ancak çok yüksek irtifalarda bu bile yeterli olmaz ve yüksek irtifa hastalığı adı verilen ölümcül bir durum ortaya çıkabilir. Everest Dağı gibi yüksek zirvelere tırmanan dağcılar bu durumu sıkça yaşar. Edmund Hillary ve Tenzing Norgay'ın Everest tırmanışı, insanın oksijen azlığına dayanma kapasitesini gösteren unutulmaz hikayelerdendir.
Oksijen tüpleri yüksek irtifada hayatta kalmayı kolaylaştırsa da vücut yavaş yavaş bu düşük oksijen ortamına alışır. Ancak yükseklik arttıkça beyin ve diğer organlar daha fazla zarar görmeye başlar ve ölüm riski artar. Bölüm dört. Açlık ve susuzluk, vücudun sınırları. Su, vücut için oksijenden sonra en hayati ihtiyaçlardan biridir. Ortalama bir insan su olmadan sadece birkaç gün hayatta kalabilir. Susuzluk böbreklerin iflasına, vücudun susuz kalmasına ve en sonunda ölüme yol açar. Açlık ise susuzluktan daha uzun sürede ölümcül olur. İnsan vücudu su olduğu sürece birkaç hafta kadar açlığa dayanabilir. bin dokuz yüz yetmişlerde bir İrlanda hapishanesinde açlık grevi yapan Bobby Sands, açlığın vücuttaki etkilerini ortaya koyan bir örnektir. Sands, su tüketmeye devam ederek yaklaşık altmış altı gün aç kalmıştır. Ancak vücut açlık süresince kas ve yağ dokusunu kullanarak enerji sağlar. Ancak uzun vadede bu da tükenir. Açlık ve susuzluk sınırları vücudun dayanıklılığı açısından oldukça kritiktir. Bölüm beş. Uykusuzluk sınırı. Uyku, beynin ve vücudun toparlanması için zorunludur. Uykusuzluk kısa sürede dikkat kaybına, zihinsel bozukluklara ve nihayetinde ölüme yol açabilir. Guinness Dünya Rekorlarına göre Randy Gardner bin dokuz yüz altmış dört yılında on bir gün uykusuz kalarak bir rekor kırmıştır. Ancak bu süre sonunda ciddi sağlık sorunları yaşamıştır. Uykusuzluk insan vücudunun sınırlarını en çabuk zorlayan faktörlerden biridir. Bölüm altı. Aşırı fiziksel yüklenme ve dayanıklılık hikayeleri. İnsan bedeni zorlu koşullarda olağanüstü dayanıklılık sergileyebilir. Maraton koşucuları uzun mesafelerde vücutlarını aşırı derecede zorlar. Ultramaraton gibi uzun mesafe koşuları vücudun dayanıklılık sınırlarını zorlar ve kas yıkımına neden olabilir. Ancak dayanıklılık sporcuları yıllarca süren antrenmanlarla bu zorlu koşullara uyum sağlar. Pheidipides'in maraton koşusu efsanesi dayanıklılık hikayelerinin en bilinenlerinden biridir. Pheidippides, Yunanistan'da maratonu koşarak bir zaferi duyurmuş ardından aşırı yorgunluktan ölmüştür. Bu hikaye insan bedeninin dayanıklılığı kadar sınırlarını da ortaya koymaktadır. Bölüm yedi. Adrenalin ve savaşa da kaç tepkisi. Acil durumlarda insan bedeni adrenalin salgılayarak kendini savunmaya ya da kaçmaya hazırlar. Bu tepki insanın sınırlarını aşmasına yardımcı olur. Tehlike anında adrenalin kan dolaşımını hızlandırır, kaslara daha fazla oksijen gönderir ve kısa sürede güç ve dayanıklılığı artırır. Büyük tehlikelerden kaçabilen insanlar adrenalin sayesinde normalde yapamayacakları şeyleri başarabilir. Bölüm sekiz. İnsan vücudunun yenilenme kapasitesi.
İnsan vücudu dayanıklılık kadar iyileşme kapasitesiyle de dikkat çeker. Küçük yaralanmalardan kemik kırılmalarına kadar birçok hasarı onarma gücüne sahibiz. Bazı organlar, örneğin karaciğer kendini yenileme yeteneğine sahiptir. Bu özelliğimiz hayatta kalma mücadelesinde önemli bir avantaj sağlar. Bölüm dokuz. Akıl gücü ve psikolojik dayanıklılık. Zor koşullar altında vücudun dayanıklılığı kadar zihinsel güç de önemlidir. Akıl gücü, fiziksel sınırların ötesine geçmeye yardımcı olur. Nelson Mandela'nın hapishane hayatı boyunca gösterdiği psikolojik dayanıklılık, insanın mental sınırlarını aşabildiğini gösteren çarpıcı örneklerden biridir. Vücut sınırlarına ulaşırken zihinsel dayanıklılık önemli bir rol oynar. İnsan sınırlarının ötesine geçebilir mi? Bilim, insan vücudunun dayanıklılığını ve sınırlarını keşfetmeye devam ediyor. İnsanın biyolojik sınırlarını zorlayan yeni yöntemler ve teknolojiler dayanıklılığımızı artırmamıza olanak tanıyabilir. Ancak vücudumuzun sınırlı olduğunu unutmamak ve bu sınırları korumak da önemlidir. Bu videoda insan vücudunun dayanıklılığını ve biyolojik sınırlarını ele aldık. Eğer bu tür içerikler ilginizi çekiyorsa abone olmayı unutmayın. İnsan vücudunun inanılmaz gücünü ve sınırlarını birlikte keşfetmeye devam edelim.